Selamlar. Bugün Fransa seçimlerinin ikinci turunu konuşacağız. Haziran başında düzenlenen Avrupa Parlamento seçimlerinde aşırı sağcı Ulusal Birlik birinci çıkınca Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron meclisi feshederek erken genel seçim kararı almıştı. Genel seçimin ilk turu otuz Haziran'da düzenlenmişti. İkinci tursa yarın, yani yedi Temmuz'da düzenlenecek. İlk turdan önceki son durumu şu videoda anlatmıştım. Bugün ikinci turu konuşacağız. Kimler yarışıyor? Aşırı sağcı Ulusal Birlik, çok sayıda sol partinin bir araya gelerek oluşturduğu Sol İttifak, Macron'un partisi merkez sağcı Rönesans'ın başını çektiği ittifak ve diğer bir merkez sağ parti olan Cumhuriyetçilerin başını çektiği başka bir ittifak bu seçimde yarışıyor. Bu dört parti haricinde irili ufaklı partiler de seçimde yerini alacak. İlk turda ne oldu peki? Ulusal Birlik yüzde otuz üç, Sol İttifak yüzde yirmi sekiz, Rönesans yüzde yirmi bir, Cumhuriyetçiler yüzde on oy aldı. Geri kalan oylar da diğer partiler arasında paylaşıldı. Ancak seçim sisteminden dolayı oy oranı tek başına bir şey ifade etmiyor. Sistem şöyleydi. beş yüz yetmiş yedi koltuk var mecliste ve her koltuk için bir seçim bölgesi bulunuyor. Her seçim bölgesinden bir kişi seçiliyor sadece. Partiler birer kişi aday gösteriyor ve bir kişi o bölgenin temsilcisi olarak meclise gidiyor. İlk turda seçilebilmek için yüzde elli artı bir oy oranına sahip olmak gerekiyor. Eğer ilk turda kimse bu şartı sağlamazsa yüzde on iki buçuk üzerinde oy alan adaylar ikinci tura kalıyor. İlk turda sadece yetmiş altı vekil belirlenebildi. Bu vekillerin yarısı Sol İttifak'tan, diğer yarısı Ulusal Birlik'ten, iki tanesi Rönesans'tan, bir tanesi Cumhuriyetçilerden. Geri kalan beş yüz bir koltuk için yarış yarın yapılacak. İkinci tura dört yüz kırk dört Ulusal Birlikli kaldı. dört yüz on beş Sol İttifak üyesi kaldı. üç yüz on iki Rönesans üyesi kaldı ve daha az sayıda Cumhuriyetçi ikinci tura kaldı. Bu beş yüz bölgenin yaklaşık üç yüzünde üçlü bir yarış olacak. Yani Ulusal Birlik, Sol İttifak, Rönesans ya da Rönesans, Cumhuriyetçiler, Ulusal Birlik gibi kombinasyonlarla yarış olacak. Geri kalan bölgelerin hemen hemen tamamı ise ikili bir seçime sahne olacak. Ulusal Birlik'te Sol İttifak, Ulusal Birlik'te Rönesans ya da Rönesans'ta Sol İttifak gibi. Çok az da olsa dörtlü yarışlar da var ya da başka partilerin müdahil olduğu yarışlar da olacak. Peki seçimden sonra önemli bir gelişme oldu mu? Oldu. Seçimden sonra Sol İttifak'tan bir çağrı geldi. Çağrı şuydu: aşırı sağa karşı birleşelim. Somut önerisi vardı. Öneri şuydu: üçlü yarışın olduğu yerlerde oy oranı olarak üçüncü olan aday çekilsin. Ben Sol İttifak olarak, eğer benim ittifakımın üyesi üçüncüyse ben bu kişiyi çekeceğim ama siz de çekin. Sizin de partinizin üçüncü olanı varsa siz de çekin ki aşırı sağa karşı oylar bölünmesin. Aşırı sağ daha az koltuk gitsin. Mantık bu. Bütün söylemler aşırı sağa büyümesin, aşırı sağa karşı birleşelim üzerine kuruldu. Vaatler ikinci plana atıldı. Aslında aşırı sağ yükselişin nedenlerinden birisi de bu. Yani tamam, aşırı sağ yükselmesin ama ortada enflasyon problemi var. Hayat pahalılığı problemi var. Göç problemi var. Ana akım partiler bu sorunlara çözüm üretmiyor. Tamam, aşırı sağ gelmesin ama şimdi seçmen olarak benim de problemim var. Sen hem sorunuma çözmüyorsun. Sonra bu seçmen niye başka partilere Yöneldi. Bundan dolayı yöneliyor zaten. Yani sorunları çözmüyorsunuz diye. Zaten iki binlerden sonra Fransa'daki siyaset aşırı sağ gelmesinde kim kazanıyorsa kazansın. Yani vaatler falan konuşulmuyor. Yani vaatlerden ziyade bu konuşuluyor. Aşırı sağ gelmesin. Ama bu aşırı sağ yükselten bir şey. Çünkü sorunları çözüm istiyor vatandaşlar. Çözüm gelmeyince de seçmen başka yere yöneliyor doğal olarak. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Sol İttifak'tan gelen çağrıya Rönesans ve Cumhuriyetçiler de olumlu yaklaştı ve iki yüzden fazla kişi ikinci tura kalmasına rağmen çekildi. otuz civarı Sol İttifak üyesi, seksen civarı Rönesans üyesi, birkaç tane de Cumhuriyetçi çekildi. Herkes birbirini destekleyecek. Yani bu partiler aslında taban taban birbirine zıt ama aşırı sağ gelmesin diye birbirini destekleyecek. Peki bu taktik işe yaradı mı? Anketlere göre yaradı. Bu taktikten önce, bu çağrıdan önce Ulusal Birlik iki yüz elli üç yüz arasında vekil kazanacak diyordu anketler. Adaylar çekildikten sonra yapılan bir ankette ise Harris Interactive'in yaptığı anket bu. Ulusal Birlik iki yüz yirmi iki yüz elli arasında vekil kazanacak diyor. Yani bir düşüş var ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Bir, anketler de yanılabilir. İki, siyasette her zaman iki artı iki dört değildir. Yani ben mesela sol ittifak seçmeniyim. Benim adayım çekildi, ben niye merkez sağa oy vereyim? Yani bir tane sağcı gelmesin diye niye diğer sağcıya oy vereyim? Şimdi böyle düşünebilir insanlar. Ya da ben merkez sağcıyım, niye sola oy vereyim? Bana ne? Böyle düşünebilir. Zaten şöyle bir araştırma da var. Ipsos'un araştırması. Sol ittifaka oy verenlerin yüzde sekseni aşırı sağ gelmesin diye başka partiye oy verme eğiliminde. Ama Rönesans'ta bu yüzde altmışa kadar düşüyor. Seçim günü kim ne kadar sandığa gidecek, kim ne kadar karşı tarafa oy atacak, bu önemli bir etken olacak. O yüzden bu taktik işe yarayacak mı, yaramayacak mı? Şimdiden bir şey demek zor. Daha doğrusu ne kadar yarayacak? Bunu seçimde göreceğiz. Bir de seçim sistemi de zaten sürprizlere gebe olan bir sistem. Çünkü yüzde on dokuzda da seçilebilirsin, yüzde seksende de seçilebilirsin. Hani artı bir oy alan direkt seçildiği için anketlerin hesapları da birbirine uymayabilir. O yüzden seçim sisteminden doğan sürprizler de olabilir. Peki bu koltuk sayıları neden önemli? Onu da anlatalım hemen. beş yüz yetmiş yedi vekil var, iki yüz seksen dokuz çoğunluk. Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanı başbakan ve bakanları atıyor. Ancak bu atananlar Cumhurbaşkanı'na karşı değil meclise karşı sorumlu. Eğer meclis salt çoğunluğu sağlarsa, yani iki yüz seksen dokuz vekili bulursa başbakan ve bakanları düşürebilir. Eğer düşerse Cumhurbaşkanı yeni isimleri atamak zorunda kalacak. Meclis onları da düşürebilir. Bu döngüden çıkılması içinse Cumhurbaşkanı'nın meclisin düşürmeyeceği isimleri ataması gerekiyor. Eğer Ulusal Birlik tek başına çoğunluğu sağlarsa ve tek başına başbakanı, bakanları düşürebilecek güce erişirse Macron'un Ulusal Birlik'ten isimleri ataması gerekecek. Bu durumda da kohabitasyon oluşuyor. Kohabitasyon Cumhurbaşkanı ve Başbakanın farklı partilerden olduğu sisteme deniyor. Bu durumda Cumhurbaşkanı sadece dış ilişkilere, Başbakan iç ilişkilere bakıyor. Eğer iki isim de aynı partiden olsaydı Cumhurbaşkanı iç işlerine de karışabilecekti. Ama farklı partiler olduğu zaman, kohabitasyon olduğu zaman Cumhurbaşkanı'nın nüfuzu iç işlerinde kırılıyor. Yani çoğunluğu sağlayan iktidarın bir kısmını ele geçirmiş oluyor. Tabii Ulusal Birliğin iktidarın bir kısmını ele geçirmesi için çoğunluğu elde etmesine gerek yok. Yani tek başına çoğunluğu elde etmesine gerek yok. Şu da olabilir.
Diyelim ki gitti iki yüz seksen vekil kazandı. Çoğunluk için dokuz vekil lazım. Bu irili ufaklı partiler demiştim ya, onun içerisinde aşırı sağ ve merkez sağ partiler de var. Onlardan destek alabilir. Cumhuriyetçilerin içerisinde çok az da olsa aşırı sağ destek vermek isteyenler var. Onlardan destek alabilir. Yani bu şekilde de aslında iki yüz seksen dokuzu, iki yüz doksanı bulabilir. Bu da ayrı bir senaryo tabii ki de. Ancak bunun içinde kim ne kadar vekil kazanıyor bu önemli. Tutup da Ulusal Birlik iki yüz yirmi vekil kazanırsa iki yüz seksen dokuza tamamlaması zor yani. Ama iki yüz seksende kalırsa tek başına onu tamamlaması daha kolay. Başka bir senaryo da şu olabilir. Ulusal Birlik çoğunluğu sağlamadı. Destekle de sağlayamıyor. Rönesans kendi partisinden birini tekrardan başbakan atayabilir ve meclis bunu düşürmeyebilir. Çünkü meclisin bunu düşürmesi için herkesin onay vermesi gerekiyor. Yani Ulusal Birlik de onay verecek, Sol İttifak da onay verecek. Yani aşırı sağ olmadan meclis düşmeyecek. Ve kimse aşırı sağın desteğini de almak istemeyecek. Çünkü dedim ya, iki binlerden sonra Fransa'daki siyaset aman aşırı sağ ile beraber olmayalım, aman aşırı sağ yükselmesin üzerine kurulduğu için kimse aşırı sağ ile beraber hareket etmeyecek ve hükümeti düşürmek istemeyecek. Ve Macron kendi partisinden birilerini atamaya devam edebilir. Meclis çoğunluğunu sağlayamasa bile. Ki iki bin yirmi iki seçimlerinde mecliste birinci çıktı Emmanuel Macron. Ancak çoğunluğu sağlayamamıştı. Buna rağmen hükümet düşmemişti. Çünkü yine hükümeti düşürmek için aşırı sağın desteğine ihtiyaç vardı ki kimse buna yanaşmadı. Diğer bir seçenek ise Macron sol ittifaka biraz yanlayabilir. Yani sol ittifakın da hoşuna giden isimleri atayabilir. Belki ona birkaç bakanlık verebilir. Teknokrat çözümüne gidilebilir. Yani partisiz insanlar da atanabilir belki hükümetin korunması için. Bunlar da ayrı senaryolar. Ama dediğim gibi kimin ne kadar vekil kazanacağı önemli burada. Böyle yani seçimler bu şekilde. Yarınki ikinci tur bu yüzden önemli. Aşırı sağ iktidara gelecek mi gelmeyecek mi yarın göreceğiz. Umarım faydalı ve bilgilendirici bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.